SEDAT ERGİN. Bu kez Birleşik Arap Emirlikleri ile normalleşme işaretleri. İçinden geçtiğimiz dönemde Türkiye'nin bölgesel politikaları anlamında sıkça duyduğumuz söylemlerden biri, jeopolitik boşlukları doldurma kavramı oldu. Türkiye'nin ağırlıklı olarak askeri hamleler üzerinden sert gücünü devreye sokması bağlamında sıkça telaffuz edildi bu kavram. Bununla birlikte bu jeopolitik boşlukları doldururken bölgedeki bazı aktörlerle yaşadığı çatışmalar nedeniyle Türkiye'nin kendisine bitişik coğrafyada, özellikle Doğu Akdeniz'de bazı yapılanmaların dışında kaldığı da bir olgudur. Bu söylediğimi şöyle açabilirim. Ankara-Kahire ekseni kopunca, Türkiye'nin İsrail ilişkileri son 10 yıldır birçok faktörün bileşkesi olarak zaten kötü bir şekilde seyrediyor. Buna uzun bir zamandır Mısır'la ilişkiler de eklendi. General Abdülfettah Es-Sisi'nin 2013 yılında darbe yaparak seçilmiş Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi devirmesinden sonra ilişkilerde patlak veren krizle birlikte Mısır'la köprülerin atılması, Orta Doğu'da bölgesel güç dengesinin üzerinde oturduğu zemini ciddi bir şekilde sarstı. İki ülke arasındaki geleneksel yakınlığın uzantısı olarak pozitif bir etki yayan Ankara-Kahire ekseninin negatif bir elektrik yüklenmesi bölgede bir gerilim alanına yol açtı. İlişkilerin kötüleşmesiyle birlikte Mısır'da Müslüman kardeşler konusunda Ankara'yı suçlayarak Türkiye'nin bölgedeki etki alanını sınırlandırmaya, çıkarlarına zarar verebileceği her fırsatı değerlendirmeye çalıştı. Bu durumun olumsuz sonuçlarından biri özellikle Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynaklarının paylaşımı çerçevesinde yürütülen çalışmalarda Mısır'ın İsrail, Yunanistan ve Kıbrıs Rum yönetimiyle blok olarak hareket etmeye başlaması oldu. Türkiye'nin Doğu Akdeniz Doğalgaz Forumu gibi organizasyonlardan ve boru hattı projelerinden dışlanması Ankara'nın eleştirileriyle karşılaştı. Birleşik Arap Emirlikleri'nden Türkiye karşıtlığı. Mısır'la ilişkilerin yokuş aşağı gitmesine paralel giden bir başka gelişme, Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerinin de ciddi bir şekilde kötüleşmesi oldu. Büyük ölçüde Mısır'la senkronize bir şekilde hareket eden Birleşik Arap Emirlikleri açıkça Türkiye'ye karşı çatışmacı bir çizgiye yöneldi. O da Müslüman kardeşleri destekleme tezinin arkasına geçerek Türkiye'nin aleyhine olabilecek her durumun içinde yer aldı. Bu çatışmayı keskinleştiren bir faktör, Katar'la Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Bahreyn arasında yaşanan gerilimde Türkiye'nin Katar'ın yanında yer almasıydı. Bu dört ülke 2017'de Katar'a karşı abluka başlattıklarında Türkiye Katar'ı destekledi. Türkiye'nin 2015 yılında Katar'da kurduğu askeri üssü takviye etmesi bu politikanın bir yansımasıdır.
Bu arada dikkat çekici bir yöneliş, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Körfez bölgesinin coğrafi sınırlarının dışına çıkarak Doğu Akdeniz ve Kuzey Afrika jeopolitiğinde de kendisini bir aktör olarak kabul ettirmeye çalışmasıdır. Yakın zamanda Libya'da yaşanan sıcak çatışmalar bu çekişmenin bir uzantısıdır. Türkiye, Libya'da Birleşmiş Milletler'in tanıdığı Faiz Es-Serrac'ın liderliğindeki Ulusal Uzlaşı Hükümeti'ne destek verirken, Birleşik Arap Emirlikleri de Mısır'la birlikte Halife Hafter'in başını çektiği Libya Milli Ordusu'nu destekliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hafter'i destekleyen paralı askerlere finansman desteği sağladığı biliniyor. Keza Hafter güçlerini desteklemek üzere Birleşik Arap Emirlikleri'nin bölgeye F-16 savaş uçakları gönderdiği de sıkça yazılmıştır. Bu yönüyle Libya'da geçen Ekim ayında ilan edilen ateşkese kadar yaşanan çatışma bir anlamda perde arkasında Türkiye ile Mısır Birleşik Arap Emirlikleri ikilisi arasındaki bir bilek güreşi olarak da görülebilir. Önemli bir gelişmeyi daha döküme ekleyelim. Bu da Birleşik Arap Emirlikleri'nin geçen yaz sonunda Girit Adası'ndaki hava üssüne F-16 uçaklarını gönderip Yunan Hava Kuvvetleri ile ortak tatbikat yapmasıdır. Türkiye ile Yunanistan'ın donanmaları ve hava kuvvetleri ile Doğu Akdeniz'de gergin bir ortamda karşı karşıya geldikleri bir dönemde Birleşik Arap Emirlikleri F-16'larıyla Yunanistan'ın müttefiki kimliğiyle Türkiye'ye karşı gövde gösterisi yapmıştır. Çavuşoğlu'ndan Birleşik Arap Emirlikleri'ne ılımlı bir mesaj. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Orta Doğu'da iddiasını öne sürmesine ilişkin siyasi düzlemde yaşanan çok kritik bir gelişme. Bu ülkenin Trump yönetiminin arabuluculuğuyla geçen Ağustos ayında İsrail ilişkilerini normalleştirme kararı almasıdır. Bunun ardından kısa bir süre önce 5 Ocak'ta Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Bahreyn 2017'den bu yana Katar'a uyguladıkları ambargoyu kaldırarak bu ülkeyle ilişkilerinde normalleşmeye gitme kararı almıştır. İşte tam bu noktada gözlenen dikkat çekici bir yöneliş, Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerinde de yumuşama işaretlerinin görülmeye başlanmasıdır. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Körfez ülkeleri arasındaki normalleşmeden memnuniyetini açıklarken, bu gelişmenin bölgeye etkisinin pozitif olacağını, ilişkilerin geliştirilmesine olumlu etkisi olacağını belirterek, Suudi Arabistan'la daha da pozitif bir atmosfer yaratılmasına katkı sağlayacaktır diyor. Çavuşoğlu'nun geçen Perşembe günü Pakistan'dan dönerken yaptığı açıklamalar sırasında Birleşik Arap Emirlikleri'ne verdiği ılımlı mesajlar özellikle kayda değerdir. Bakın Çavuşoğlu ne diyor?
Birleşik Arap Emirlikleri'nden de pozitif mesajlar geliyor. Ama biz somut şeyler de görmek istiyoruz. Çünkü bizim onlara yönelik bir olumsuz şeyimiz olmadı. Onlardan bize yönelik açıklamalar oldu. Değişik kanallardan da pozitif mesajlar geliyor. Dışişlerinden sorumlu devlet bakanları Gargaş'ın açıklamaları. Ben kendisini tanırım. Toplantılara çoğu zaman gelir, katılır, olumlu buluyoruz. Eğer arzu ederlerse ve samimi iseler, biz de Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerimizi düzeltiriz. Birleşik Arap Emirlikleri de Ankara'ya sıcak. Çavuşoğlu Gargaş'ın açıklamaları deyince kayıtlarda Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Bakanı Enver Gargaş'ın pek çok açıklamasıyla karşılaşmak mümkün. Bunların çoğunda Türkiye ve İran'ı bölgeyi istikrarsızlaştırmaya çalışmakla suçluyor. Ancak yakın zamanda bir ton değişikliği meydana gelmiş. Gargaş, Birleşik Arap Emirlikleri merkezli SkyNews televizyonuna verdiği özel bir röportajda Türkiye ile ihtilaflara veya sorunların yaşanmasına yol açacak herhangi bir sebep söz konusu değildir. Türkiye'ye şunu söylemek istiyoruz, karşılıklı olarak egemenliğe saygı çerçevesinde ilişkilerimizin normalleşmesini istiyoruz diye konuşuyor. Buna karşılık bir beklentisi de var Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Anadolu Ajansı'nın 11 Ocak tarihli bu haberine göre Türkiye'nin Müslüman Kardeşler Teşkilatı arasındaki ilişkilerine de değinen Gargaş, Ankara'nın Müslüman Kardeşlerin ana destekçisi olmasından vazgeçmesini istiyoruz. Ankara'nın Arap dünyası ile ilişkiler yörüngesini yeniden düzeltmesinden yanayız diyor. Son zamanlarda önce İsrail ve özellikle Mısır'la ilişkilerin normalleşmesi yolunda gözlenen bazı işaretlerin ardından Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerde kayda geçen bu açıklamaların hepsi yan yana getirildiğinde karşımıza çıkan tabloyu nasıl yorumlamalıyız? Biden yönetiminin işbaşı yaptığı bir zamanlamada Ankara'da ABD ve AB ile yeni sayfa açma niyetleri ifade edilirken Orta Doğu'ya dönük olarak da benzer bir eğilimin uç verdiğini söylemek mümkün. Ancak beyanların yanı sıra bundan sonra somut adımları da görmek gerekiyor. Sedat Ergin.